Koyduk. Bu taraf, sol taraf hep bu seyirci veya arka tarafımız seyircinin olduğu yer, tamam mı?
Tamam.
Seyircilere doğru tüfeği kesinlikle kapatmıyoruz. Bu çok önemli. Yani hep güvenli bölgeye doğru kapatmalıyız.
Tamam.
Evet. Yani şimdi fişeğimizi koyduğumuzda atış yapacağımız e, tarafa doğru tüfeği getirip fişeğe koyuyoruz. Tüfeğimizi kapatıyoruz. Bu çok önemli. Atış yaptık. Tamam mı? Fişek boş. Tüfek boş ama hiç önemli değil. Yine güvenli bölgeye çevirip tüfeğimizi öyle kırmalıyız.
Yine açıyoruz.
Evet.
Tamam.
E, bu atış, e, <clears throat> şu mandal, gördüğünüz mandal tüfeği açma kapama mandalı.
Tamam.
Bak şu an kapalı. Açmak için ne yapıyorum? Mandalı sağa doğru itiyorum. Tüfek açılıyor, görüyorsunuz.
İndiriyoruz aşağıya.
Bunun ejektörleri vardır. Fişek patladığında ejektörler kendiliğinden e, fişeği atıyor.
Hı hı.
Tek tetikli bir tüfeğimiz var şu anda atış için. Zaten atış için e, tek tetikli tüfek gerekli.
Tamam.
Ondan sonra emniyet mandalını ben size bahsetmiştim demin. Yine de bahs.
Safe'den alıyoruz.
Evet. E, safe emniyette oluyor. İndiriyoruz. Şimdi atış yaparken e, tüfeğimiz hep kırık olmalı. Safe mandalını kullanmamalım. Güvenlik mandalını hiç kullanmayalım.
Tamam.
Hep açık tutacağız. Sadece atış yaparken fişeği koyuyoruz.
Kapatıyoruz.
Kapatıyoruz güvenli bölgeye doğru ve tutuş pozisyonumuzu yapıyoruz.
Tamam.
Anladın mı? Atacağımız konuma geçiyoruz direkt. Şöyle omuzluyoruz. Evet. Sonra ne yapıyorum? Atış yaptım, indirdim. Tüfeğimi açtım.
Tekrardan açıyorum.
Evet. Ejektör fişeği boş fişeği fırlattı. Tüfek yine güvenli durumda. Hiçbir zaman boş da dahi olsa şöyle çevirmiyorum seyircinin olduğu tarafa, tamam mı?
Ayaklarını denk alsınlar yine de. <laughs> Bir şey soracağım peki.
<laughs> Evet.
Şimdi ben bu deniz kenarına falan balon vuruyordum o tüfeklerle.
Hmm.
Onun için gez göz arpacık diyordu adamlar bana ısrarla.
Evet.
Var mı öyle bir şey?
Şimdi e, bu grup, shotgun grubunda öyle bir şeye gerek yok. Gez göz arpacık.
Ben bunu nasıl hedef alacağım peki?
Şimdi e, arpacı, e, tüfeği omuzladığınızda ben size tek noktaya e, arpacığı gözünüze gelecek şekilde alıştıracağım.
Hı hı.
Omuzladığınızda tüfek hep sağ gözünüzün altında doğru noktayı gösterir şekilde omuzlamayı öğreteceğim size.
Tamam.
Siz bu omuzlama şekliyle uçan hedefte tüfeğin mesela namlusunu hedefe doğru uzatıp hedefi bulduğunuzda tetiği çekeceksiniz ama düzgün bir omuzlamayla yapacaksınız bunu.
Peki şimdi o plaklar hareket ederek geçecek önümden.
Evet.
Ben nasıl onu sabitleyeceğim?
İşte sabitlemeniz gerekmiyor. Ben de onu anlatacağım size.
O gelmeden biraz önce herhalde şey koyulacak.
Ee, şimdi bu istasyonda size plak e, arkadan bir uçuş gösterecek. İleri doğru gidiyor. Plak uçuşu gösterdiğinde siz sakin bir şekilde tüfeğinizi plağa doğru uzatıyorsunuz. Tüfek yanağınıza gelecek, tamam mı?
Hı hı.
Yanağınıza geldiğinde arpacığınızı da aynı hizaya getirdiğinizde tereddüt etmeyin. Tetiği çekin.
Tamam mı? Çünkü bu kırk santimlik bir grupman sağlar ilk on beş metrede.
Hı hı.
E, bu atış tüfeğin tarzı ve atış şekli böyle. İlk on beş metrede kırk santim civarında bir grupman sağlar.
Tamam.
O grupmanınız da bazı hataları telafi eder.
Anladım. Yani daha geniş bir açıyla böyle hedef alıyorum.
Onun için çok böyle gez göz, evet, gez göz yapmanıza hiç gerek yok.
İyi, bunu sevdim.
Evet, arpacığa hakimsiniz. Tüfeği plağın peşine omuzluyorsunuz ve tetiği çekiyorsunuz. E, tetik çekme süresinin çok hızlı ve kısa olması gerekli. Şimdi plağı buldum.
O tetiğe yavaş basmıyorum değil mi? Birden basıyorum böyle.
Evet, birden basın. Yani şöyle çok düşünerek o çekeyim mi derseniz hareket halinde bir hedef olduğu için siz tetiği çekme sürenizde hedef yerini değiştirmiş olur.
Tamam.
Anladınız mı?
Şimdi alayım ben tüfeğimi o zaman.
Evet, şimdi nasıl omuzlayacağımıza dair biraz çalışmalar yapmamız gerekli.
<clears throat> Tamam.
Şimdi sol eliniz, evet, evet düzeltin.
Allah şapkam çıktı bir dakika.
Sol eliniz e, vuracağınız yeri gösterir şekilde oluyor.
Yani ben şöyle atış yapacağıma göre böyle olacak.
Evet, yani evet. Bu şimdi namluya hakim olacak, tamam mı?
Hı hı.
Mesela plak şu tarafa uçtu, siz bununla, bu kolunuzla hemen gidiyorsunuz plağa doğru. Bak dikkat edin, böyle yapıyorum. Onun için bunu böyle çok kasmanıza gerek yok. Rahat, tamam mı?
Tamam.
Elinizde beş altı tane yumurta tutuyorsunuz, öyle düşünün.
Tamam.
Sık, sıkmıyorsunuz.
Rahat bırakıyorum.
Evet, rahat bırakıyorsunuz ama bu bir işaret ediyor vuracağınız yeri. Bak dikkat edin. Görüyor musunuz?
Tamam.
İşaret ediyor. Şöyle. Yani şöyle sıkmanıza gerek yok.
Rahat bırakıyorum.
Evet, böyle. Şimdi e, şu e, sağ elinizin konumu da e, evet, biraz bir paralellik gerektiriyor.
Şu üç parmağı aşağı yerleştiriyorum sanırım.
Tüfeği tuttuğunuzda bakın. Görüyor musunuz şu paralelliği?
Hı hı.
Yani üstten böyle kol açısı böyle değil de bak.
Tam paralel olacak.
Evet, bak dikkat edin.
Tamam.
Çünkü bu paralelliği yakaladığınızda bilek hareketiniz tüfeği yukarı kaldırdığında tüfek suratınıza geliyor. Bakın dikkat edin. Bak. Tak. Basit hareket, görüyor musunuz?
Tamam.
Evet, böyle.
Onu da anladım.
Evet, onu da anladınız. O zaman uygulamaya geçelim. <laughs> Evet.
Peki.
Şimdi boş olarak uyguluyoruz.
Tamam.
Daha sonra e, dolu dolu tüfekle atışlara başlayacağız. Evet.
Kulaklığımı şöyle koyayım.
Kulaklık orada dursun. Evet, şimdi istasyona çıkıyorum. Evet, çıktık. Biraz yan dönmemiz lazım.
Böyle.
Evet. Sağ omzumuzu biraz daha geri alıyoruz. Şimdi ayaklarımız burada e, nasıl olmalı biliyor musunuz? Omuz genişliğinde açıyorum ayaklarımı. Evet, omuz genişliğinde, çok fazla değil. Evet. Çünkü evet, e, belimizi kullanmalıyız. Ağırlık dengelimiz hep sabit olmalı.
Tamam.
Bak ne kadar güzel dönüyorsun. Çok dengesiz durduğunuzda ne oluyor?
<laughs>
Böyle vücudunuz yatmaya başlar sağa sola.
Tamam.
Tamam. Böyle durduk. Ben size boş tüfeği veriyorum. Siz şimdi Şimdi bak, kesinlikle parmak tetikte olmuyor.
Hmm.
Tamam mı? O da önemli. Parmağı en son tüfeği kapattık, doldurduk.
Hmm.
Te- şeye, e,
<laughs> Bu çok ağır ama.
atış pozisyonuna geçtiğimizde parmağımız oraya gelecek. Evet.
İh.
Biraz ağır, normal, çünkü bu ağırlık bu kadar olmazsa fişek çok darbe yapar size, omzunuzu acıtır.
Anladım.
Evet.
Kapatıyor muyum?
Evet, kapatıyoruz. Kapatın.
Ay, kapanmıyor.
Ben yardımcı olayım. Tamam.
Ha, mandalı çekerek mi kapıyorduk?
Yok yok, mandalı bırakın. Bak. Kapandı gördüğünüz gibi.
Allah Allah.
Evet.
Ozan çıkardı. <laughs>
<laughs> Yok. Evet, paralelliği sağladınız değil mi? Evet.
Evet.
Çok güzel. Çok güzel. Evet, şimdi parmağınızı hafifçe tetiğe doğru getirin. Evet, o da çok güzel.
Parmağım tetiğe yetişmiyor, şöyle yapayım.
Evet, tamam, öyle çok iyi oldu.
<laughs>
Bir şey var, omzunu alma.
Böyle. Yok, omzumu almıyorum.
Evet, bir şey var. Karnın çekik olacak. Evet, evet.
Tamam.
Kafan hafif önde olacak. Tamam mı? Bak. Evet, çok iyi oldu bu durum. Şimdi hafifçe tüfeği omzumuza bırakmıyorum.
Ay bırakmayın.
Tüfeği omzumuza kaldırdık. Evet.
Tamam.
Çok fazla kaldırdık şimdi. Tüfek şu ayarda olmalı sizde, bakın. Şuraya gelmeli.
Böyle.
Evet, omzunuz biraz daha şey.
İleride.
Evet, ileride.
<laughs> Buna değiyor.
Kafa, yanağınız, evet. Evet, değmeli. İki göz bakıyorsunuz.
Ha, kapamıyor muyum iki göz?
Gözünüzü kapatmıyorsunuz. Evet. İki göz bakıyorsunuz. Arpacığa odaklanıyorsunuz. Evet.
Ondan sonra atış yapıyorum.
Evet. Evet, bu çok güzel oldu. Şimdi orada plak gelecek, tamam mı? Siz tüfeği plağa doğru yönlendiriyorsunuz ve tetiği çekiyorsunuz.
Tamam. Tamam.
Bu kadar. Çok basit.
Ay kolum uyuştu sanırım.
Evet. Tüfek yorar ama. Doğal bu. <laughs> Evet, ama spor yapıyoruz.
Aa, çok feci bir şey. Tamam.
Bu e, bu sporu yaptıkça kollarınız ağrımayacak zamanla.
Tamam, o zaman başlıyor muyuz şimdi?
Evet. Evet, başlayabiliriz.
Ben şunu şu cırtını birazcık.
Başlamadan önce ben size bu tutuşu yapacağız. Bir plak göndereceğim. Namluyla yakalayacakmış gibi yapıyoruz. Tüfeğimiz boş.
Hı hı.
Tamam mı? Her şey yerinde. Ben size yine yardımcı olacağım. Plak çıkacak. Siz onu vuruyormuş gibi tetiği çekin. Tamam mı? Çıksın böyle peşinden. Tamam. Yönlendirin tüfeğinizi, tetiği çekin.
Tamam.
Kalsın öyle.
Tamam.
Evet. Tüfeği siz kapatın. Nasıl kapatacağınızı göstermiştim. Güvenli bölgeye döne- doğru dönerek ama.
Ee, şimdi şunu şöyle dayıyordum.
Evet.
Bunu buradan kaldırıyordum.
Evet. Evet. Kapattınız. Sol elinizin evet işareti doğru.
Sonra bunu buradan hafif tutuyordum.
Biraz karnınız çekik olmalı.
Böyle oluyordu.
Evet, ileri doğru.
Ay, iki gözlü.
İki gözlü. Evet.
Bunu buraya asıyorum.
Şu boşluğa yerleştirdiniz kumla. Evet.
Evet, böyle.
Ee, elmacık kemiğiniz evet gelmeli.
Buraya dayanıyor.
Birazcık öne doğru eğin.
Böyle.
Evet. Tüfek şöyle çok güzel. Şimdi plak geliyor.
Tamam.
Namluyu ona doğru götür ve tetiği çek. Güzel. Biraz erken çektin.
Bir daha o zaman.
Evet. Bir daha geliyor. Evet. Namluyu götürüp çek tekrar. Evet. Emin ol. Evet. Yine çok az erken çektin.
<laughs> Olacak inşallah ya.
Ama güzel. Güzel olacak inşallah.
Ay.
Gayet güzel. Şimdi evet.
Ben bunu böyle tutayım.
Tüfeği öyle tutmuyorsun. Hemen açıyorsun.
Evet.
Açtım.
Evet.
Açamadım.
Evet, açmak için şöyle yapabilirsin. O açıldı artık. Bak.
Biraz daha yiyoruz orada.
Evet. Evet. Şimdi yere dayayabilirsin tüfeği. Evet.
Tamam, başlıyor muyuz şimdi?
Evet, başlıyoruz ama e, vücudun şu tarafı göstermeli.
Buraya gösteriyor.
Sağ tarafı göstermeli. Evet, biraz daha sağ.
Boşluğa yerleştiriyorum. Böyle.
Biraz daha. Evet, güzel. Çok güzel oldu.
O zaman takıyorum. Bir dakika, fişeği nasıl yerleştireceğim?
Evet, bu da. Evet, fişeği yerleştireceğiz. Evet. Onu söylemedik, pardon. Evet.
Rica ederim.
Şimdi e, o pozisyondayken doldurmuyoruz. Sadece bu havada ve güvenli durumda oluyor namlu.
Hı hı, tamam.
Atış bölgesini gösteriyor. Evet. Şöyle koyduk. Kapatınca bak parmağımız tetikte olmayacak kesinlikle. Bu da çok önemli. Dediğimiz şekilde kapatıyoruz ve atışa hazır tüfeğimiz. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi fişeğe koyduk.
Kapatıyorum.
Evet, kapatıyoruz.
Ozan çık oradan.
Evet.
Ben şunu takayım yine de.
Parmak tetikte değil. Evet. Evet, çok güzel. Bravo, çok güzel. Çok güzel. Evet. Şimdi ellerinin konumunu ayarla.
İçi dolu olunca daha ağır oluyor <laughs> sanki.
Evet.
Ozan biraz daha sola çıkar mısın? Ciddiyim bu konuda. Şey, sola doğru.
Evet.
Şimdi bunu böyle alıyordum.
Evet.
Şöyle dikleşiyorum.
Biraz evet karnınız çekik olduğunu düşünün. Elmacık kemiğiniz geliyor. Arpacığa hakimsiniz. İki gözsünüz. İki göz bakıyorsunuz mutlaka.
Tamam.
Parmağınız tetiğe geliyor. İleri doğru. Evet. Çok güzel.
<laughs>
Evet, o kadar. Çok güzel. O kadar.
Ben çok korkuyorum.
Geliyor plak. Geliyor.
Gelmesin daha.
Geliyor. Evet. Başlayalım.
We get some room.
Gidiyor.